Bize sosyal medyadan soru soruyorsunuz ya da telefonla. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Yöntemi tek olarak sorduğunuz zaman buna cevap veremiyoruz bir klinik olarak ve bir hekim olarak. Hastayı mutlaka yakından görmem gerekiyor uygulama öncesinde. Kliniğe geldiğinizde yüzünüze 3 boyutlu fotoğraf çekip önce ihtiyacı belirleyip sonra sizin beklentinizi belirleyip ardından tedavi planınızı oluşturuyoruz. Belki bir dolgu yetecek, belki 3 dolgu gerekiyor, belki ip askı gerekiyor, belki altın iğne yapacağım, belki HIFU yapacağım ya da mezoterapi ile cilt kırışıklıklarınızı tedavi edeceğim. Bu nedenle bize soru sorduğunuz zaman bunun cevabını alamıyorum diye lütfen üzülmeyin. Önemli olan kendinize bir yarım saat ayırıp bir konsültasyon almanız mutlaka. Ardından da neye ihtiyacınız var? Ben de sizin beklentinizi öğreniyorum ve tedavi planınızı oluşturuyoruz. Bazen sadece toksin ve mezoterapi uygulaması yetebiliyor. Bazen mutlaka dolgu uygulaması destekliyoruz. Bazen cihazlarla bir ultrason HIFU dediğimiz yöntem ya da altın iğne ya da bişektomi yapabiliyoruz. Bu nedenle neye ihtiyacınız olduğunu öğrenmek için mutlaka bir ön görüşme randevusu, konsültasyon randevusu almanızı öneriyorum. Böylelikle kendinize daha iyi, sağlıklı bir tedavi planı oluşturmuş oluyorsunuz.